Kanka bu ses ne amına koyayım ya. F tekme atıyormuş. Kanka Warband gibi falan değil ha bu. Bu ne oğlum? Adam vurması okçuyken ne zor lan.
Selamun aleyküm.
Aklım çıktı. Oğlum çevre kontrol yapmazsan çok kötü vuruyorlar. <laughs> Aklım çıktı la. Dur orospu çocuğu dur. Üf.
Gel yanıma gel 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 gel.
Sizin hepinizin anasını. Böyle daha hızlı koşuyoruz herhalde. O kim oğlum? Tamam. Ama en keyiflisi yine Archer. Level atlayınca da şey oluyormuş. Güzel. Bu, bu oynanır bu arada. He dayı hepsini çok detaylıymış lan. Bu ne oğlum? Amına kodum bebeler. Ananı sikeceğim hepiniz. Mermin yok mu amına? Oğlum sikim onu. Kanka böyle yaptı la. Ananı sikim bu reflekse bak. beş yüz yetmiş dört level ne amına? Öldüm.
Gel hele gel gel. Gel hele gel.
dokuza beş oynuyor. Bu adam nasıl kesecek amına?
Bir bitmediniz amına.
Bildiğin Metin ikide dönme atan eleman gibi gezip duruyor slotların içinde. Ben anlamadım. Ben sürekli training modu oynadım. Bu da şunların hepsini deneyeceğim. Şundan başlayalım.
Elimination at Galencourt! Death to the rebellion! Fight!
Ne oluyor oğlum? Ölen kalkamıyor mu?
Abi geldiler abi.
Bu ne oğlum ama? Vakit harcayalım. altmış dört Team Objective'e girelim hocam. Bir de onu deneyelim. Yani sarmaz. Mümkün değil, sarmaz ki. Bu modlar sarmıyor. Bunlar da normal serverlar herhalde. Direkt savaşıyor mu onu merak ettim.
Yard.
Ne konuşuyorsun kanka? Hiçbir şey anlamadım. Oğlum bir rahat ver de. Herkes tek herhalde. Okey de. Neden ben? Oğlum bunlar yamyam amına. Senin geçmişini sik.
You know how it is.
Kanka nasıl emote atıyorsunuz amına?
Kill me!
E şimdi sen nane yemedin mi?
Arena diyor. Arena ne mesela orada? Bu da mı varmış? Bak bunları bilmiyordum. Bu modları da görelim. Dur bakayım.
Five, four, three, two, one, fight!
Bu ne orası?
Agatha is victorious!
Bunu iyi oynadım bak.